Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber evde doğal botoks maskesi yapacağız. Hem de sadece iki doğal malzeme ile 2 dakikada hazırlayabileceğiz. Hazırsanız hemen geçelim tarife. Burada bir tane yumurtanın akı var arkadaşlar. Bunun üzerine kuru maya kullanacağız. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar kuru mayayı. İsterseniz yaş maya da kullanabilirsiniz tabi. Şimdi bu iki doğal malzemeyi bir güzel karıştırıyorum. Karıştırdıktan sonra geleceğim tekrar. İki malzemeyi hızlıca karıştırdım arkadaşlar. Mayanın içerisinde iyice çözülmesi için birazcık fazla çırpmanız gerekiyor. Bu iki karışımı arkadaşlar böyle ister elinizle ister böyle bir fırçayla cildinize sürüyorsunuz. Biraz sıvı bir maske. O yüzden fırçayla uygulamanız çok daha kolay olacaktır sizin için. Bu şekilde maskeyi cildinize sürüyorsunuz ve kuruyana kadar bekletiyorsunuz cildinizde. Yumurtanın akı arkadaşlar tek başına bile kullanıldığında iyice çırpıp böyle cildinize uyguladığınızda bile cildinizi çok güzel bir şekilde toparlıyor ve düzenli kullanımda kırışıklıkları zamanla yok ediyor arkadaşlar. Maya da aynı şekilde böyle ılık bir suyla karıştırdığınızda, ılık bir suyla böyle az bir maske yapıp cildinize uyguladığınızda aynı şekilde cildinizi gerginleştiriyor, sarkmaları toparlıyor ve çok daha böyle genç bir görünüme kavuşuyorsunuz. Bu iki malzemeyi birleştirdiğimizde de çok daha etkili ve hızlı bir sonuç alabiliyoruz. Bu muhteşem maskeyi haftada 2 kez düzenli olarak uyguladığınızda cildinizdeki toparlanmayı, gerginleşmeyi fark edeceksiniz ve ince çizgilerin giderek yok olduğunu göreceksiniz. Cildinizde oluşan sarkmaları ve kırışıklıkları yok etmek istiyorsanız bu maskeyi mutlaka deneyin arkadaşlar. Videomun sonuna geldik. Yorum ve beğeni bırakırsanız çok sevinirim. Yepyeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.